Çekmeköy dün vahşi bir olaya sahne oldu. Ömerli'de bulunan bir et restoranının sahibi olan Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan eski çalışanı on dokuz yaşındaki Mustafa Can Gül tarafından boğazı kesilerek katledildi. Savcı olay yerinde yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtulamazken Mustafa Can Gül de gözaltına alındı. Çeşitli spekülasyonların yer aldığı olayda katilin ifadesi ortaya çıktı. Peki Mustafa Can Gül bu cinayeti neden işlemişti? Jandarmada verdiği ifadede Gül, ben iki yıl önce Ercan Kayhan'ın yanından ayrıldım ve ondan yüz elli bin lira alacağım vardı. Bu yüzden onunla konuşmaya gittim. Daha önce de gittiğim zaman Ercan Kayhan tarafından şiddet görüyordum, kovuluyordum. Yine aynı olay yaşandı ve karşılıklı olarak hakaret ve küfürleşmeler yaşandı. Ben de masada bulunan bıçağı alarak Ercan Kayhan'ı öldürdüm ve pişmanım dedi.